Lan.
I usually come to parties. I'm a little bit shy but naughty. But since you laid eyes on me, I want.
Evet, şimdi çok yakışıklı bir aletle tanıştık. Daha önce görmedim. Bilen biliyordur kesin. Evet, sahibi de yanda. Beyefendi, kendinizi tanıtır mısınız? İsminiz?
Halit Albayrak.
Halit Bey, bu nedir bu? Yamaha diyor. Hangi modeli?
Yamaha 2015 X City modeli.
Evet, X City modeli.
250'lik motor.
250 cc. Sende mi? Ne zamandır beri sende bu?
Bu bende yeni aldım ben bunu. 3 aydan beri bende.
3 aydan beri. Evet.
Çok güzel bir motor.
Çok güzel. Aynen, 250'lik.
Yüksek teyip. Burada şeyi de var.